Sevgili takipçilerim merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Rüyanızın anlamını öğrenmek istiyorsanız doğru yerdesiniz. Videomuzu izleyin, sizin cevabınız yoksa yorumlara rüyanızı yazın, gün içinde cevaplayalım. Videomuzu beğenmeyi, bildirim zilini açmayı, rüya ve istihare rüyalarınızı sormak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın, çünkü abonelerimiz bizim için çok kıymetli. Rüyada birinin evlendiğini görmek, mutlu olmayı, sürpriz gelişmelerle karşılaşmayı ve güzel günler görmeyi ifade eder. Bu rüya, hayalleri gerçekleştirmenin ve kısmet almanın işaretidir. Aynı zamanda geniş bir aileye kavuşmayı, bekarken aile hayatında ve evliliğinde de yüzün gülmesini simgeler. İşlerin yolunda gitmesi, eş ve çocuklarla ağız tadı içinde, iyi bir geçim ve huzurlu bir yaşam sürmeyi müjdeler. Rüyada bekar birinin evlendiğini görmek, hayırlı gelişmelere işaret eder. Bu rüya, kişinin hayatında olumlu değişikliklerin olacağı, sevindirici haberler alacağı ve övgüler duyacağı anlamına gelir. Aynı zamanda, kişinin problemlerinin çözüleceği ve şansının yaver gideceği bir döneme gireceğine delalet eder. Rüyada birinin evlendiğini görmek, mutlu olmaya, sürpriz gelişmelerle karşılaşmaya, güzel günler görmeye ve hayalleri gerçekleştirmeye işaret eder. Bu rüya aynı zamanda kısmet almaya, geniş bir aileye kavuşmaya ve aile hayatında huzur içinde olmaya delalet eder. Rüya sahibinin bekarken aile hayatında, evli olduğunda ise ev yaşamında hep yüzünün güleceği, işlerinin yolunda gideceği, eşi ve çocukları ile ağız tadı içinde olacağına tabir edilir. Rüyada birinin evlendiğini duymak, rüya sahibinin dualarının ve yakarışlarının kabul olacağına, gönlünün feraha ereceğine işaret eder. Bu rüya, kötü düşüncelerin ve sıkıntıların dağılacağı, kişinin iç huzura kavuşacağı anlamına gelir. Aynı zamanda, rüya sahibinin muradına ereceği, sevdiğine kavuşacağı ve uzun zamandır beklediği güzel gelişmelerin yaşanacağı şeklinde tabir edilir. Rüyada arkadaşının evlendiğini görmek, şifa bulmaya işaret eder. Bu rüya, rüya sahibinin yaşadığı sıkıntılı günlerin geride kalacağına, umutlarının hayır getireceğine, heveslendiği işlerden kar elde etmeyi başaracağına ve zorluklarla başa çıkacak güç ve kudret sahibi olacağına rivayet edilir. Ayrıca, kişinin hayatındaki olumsuzluklardan kurtulacağı ve daha rahat bir döneme gireceği anlamına gelir. Rüyada düşmanının evlendiğini görmek, o kişiden gelebilecek zarar ve kötülüklerden emin olacağına, düşmanından uzaklaşacağını işaret eder. Bu rüya bazen de, düşmanınızın başına gelecek hayırlı olayları ve onun sıkıntılardan kurtulmasını simgeler. Bunun sonucu olarak, rüya sahibinin mahzun olabileceği ve bu durumu içsel olarak kabullenmesi gerekebileceği anlamına gelir. Rüyada dostunun evlendiğini görmek, eğer dostunuz gerçek hayatta evli değilse, yakında istediği gibi bir kısmet bulacağına ve evleneceğine işaret eder.
Eğer dostunuz evli ise, bu rüya yakın zamanda bir çocuk sahibi olmasına, iş hayatında başarılar elde etmesine ve başına gelecek talihli olaylara delalet eder. Rüya, dostunuzun hayatında güzel gelişmeler olacağına ve onun için mutlu bir dönemin başlayacağına yorumlanır. Rüyada sevdiğinin evlendiğini görmek, kişinin gerçekten sevdiğine kavuşacağı veya ondan güzel bir haber alacağını işaret eder. Rüya sahibinin sevdiği kişiyle arasındaki bağın güçleneceği, sevgisinin artacağı ve birlikte istediği mutluluğu bulup bir ömür boyu huzurlu bir yaşam süreceği anlamına gelir. Bu rüya, ilişkinin derinleşmesi ve daha sağlam temeller üzerine kurulu bir birlikteliğin habercisidir. Rüyada kardeşinin evlendiğini görmek, genellikle kişinin kardeşiyle benzer özelliklere sahip bir çocuğu olacağını işaret eder. Bu rüya, aynı zamanda aile içinde yaşanan küslüklerin sonlanacağına, akraba ilişkilerinin düzeleceğine ve sıkıntıların geride kalacağına delalet eder. Ayrıca, başınıza gelecek talihli bir olayın habercisi olup, bir yolculuğa çıkma veya sıla-i rahim yapma fırsatına da yorumlanır. Rüyada ölen birinin evlendiğini görmek, o kişinin ahirette çok güzel bir yerde olduğunu ve dünyada iyi ameller işlediğini gösterir. Eğer ölen kişi tanıdığınız biri ise, bu rüya, o kişinin ahiret hayatının güzel olduğuna delalet eder. Tanımadığınız birinin evlendiğini görmek ise, sizin de dünyada güzel ameller işlediğinizin, bu yüzden ahiret hayatınızın da iyi olacağını işaret eder. Rüyada yaşlı birinin evlendiğini görmek, gerçek hayatta o kişinin hastalık veya ecelle karşılaşmasını işaret edebilir. Eğer yaşlı kişinin hastalığı varsa, rüya bu kişinin yakın zamanda iyileşeceğine delalet eder. Tanınmayan bir yaşlı kimse görülmesi durumunda ise, rüya sahibinin umutlarını kaybettiği bir konuda yeniden umutlanacağı, arzularının gerçekleşeceği ve özellikle maddi sıkıntılarının giderileceği anlamına gelir. Rüyada dul birinin evlendiğini görmek, o kişinin kısmetinin açılacağına ve yakın zamanda evleneceğine işaret eder. Ayrıca bu rüya, geçmişte kalmış bir olayın yeniden gündeme gelmesine veya kişi için üzüntü verici bir durumun, kendi doğasında birinin yardımıyla ortadan kalkacağına yorulur. Bazı ilimlere göre, bu rüya uzaklardan gelecek müjdeli bir haberi simgeler. Rüyada ölen birisiyle evlenmek, o kişiyi tanıyorsanız, onun mesleğini devam ettirmeniz ya da karakterine benzer bir karakter taşımanız anlamına gelir. Bunun dışında, bu rüya bazen, istediğiniz bazı şeylerin aslında sizin için hayırlı olmayacağını, boş işlerle uğraşmaya, faydasız insanlarla vakit geçirmeye veya faydasız ilimler öğrenmeye işaret eder. Rüyada evli birisiyle evlenmek, dünya hayatında bir hataya düşmeye veya günah işlemeye işaret eder. Bu rüya, hırs ve tutkular yüzünden gözlerinizi doğru yoldan saptırabilir, çevrenizdeki insanların sizden uzaklaşmasına neden olabilir.
Ayrıca, rüyayı gören kişinin bilerek günah işlemesine ve bu durumdan pişmanlık duymamasına da yorulabilir. Rüyada kızının evlendiğini görmek, kızınız için hayırlı bir dönemin başladığını gösterir. Onun kısmetlerinin artacağı, istediklerine ulaşacağı ve hayalini kurduğu başarıları elde edeceği anlamına gelir. Bu rüya, güzel bir eğitim hayatı sonrası kazançlı bir iş yapacağına da işaret eder. Eğer kızınızın evliliği olumsuzsa, bu rüya kızınızla ilgili bazı sorunların yaşanabileceğini veya daha fazla gayret göstermesi gerektiğini ifade eder. Rüyada oğlunun evlendiğini görmek, rüya sahibinin gerçek hayatta oğlunun mürüvvetini göreceğine ve mutlu günlere şahitlik edeceğine işaret eder. Bu rüya, yakında oğlundan alacağınız güzel bir haberi ve mutlu gelişmeleri müjdelemektedir. Ayrıca, ailedeki huzurun ve sevinçlerin artacağına da yorulabilir. Rüyada hasta birinin evlendiğini görmek, o kişinin hastalıktan kurtulacağına ve şifa bulacağını işaret eder. Eğer hasta kişi rüyayı görüyorsa, hastalığının bir süre daha devam edeceği ancak sonunda tamamen iyileşeceği anlamına gelir. Bu rüya, hastanede yatan bir kişinin en kısa zamanda şifa bulacağına ve evine döneceğine de yorumlanır. Ayrıca, ciddi bir hastalığı olan kişi için bu rüya, hastalığının günahlarına kefaret olacağını işaret eder. Rüyada evlenip ayrılmak, kişinin hayatında bir mutluluğun ardından bir mutsuzluk yaşayacağını işaret eder. Bu rüya, gören kişinin başına gelecek güzel olayların yanında, beklenmedik tatsız durumlarla da karşılaşacağına ve mutlu anların ardından üzücü olayların yaşanacağına delalet eder. Yani, hayatında hem sevindirici hem de üzüntü verici olayların ard arda gerçekleşmesi mümkündür. Eğer bu videoda rüyanızın tabirini bulamadıysanız, lütfen yorumlara ayrıntılı olarak yazın. En kısa zamanda sizlere yardımcı olmak için burada olacağız. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Bize olan desteğiniz çok değerli, çünkü sizlerle her adımda daha güçlü oluyoruz.